Bölgesindeyiz. Kuruçeşme Hizmet Binamızdayız. Bir süredir buranın değişik fonksiyonlarla halkımıza hizmet etmek üzere çalışmalarımız sürüyordu ve artık yavaş yavaş sonlara doğru geliyoruz. Yakın zaman içerisinde inşallah halkımızın hizmetine açacağız. Şu anda Kuruçeşme Hizmet Binamızın özellikle anlatmak istediğim kısa mola merkezindeyiz. Bu kısa mola merkezi Kocaeli'de, İzmit'te biz ilk defa uygulayacağız ve daha önce de örneği yok. Nedir kısa mola? Özellikle çocuğu olan ailelerin ve engelli çocuğu olan, engellisi olan ailelerin hayatını çok ama çok kolaylaştıracak çok önemli bir bakım alanı. Örneğin bir annenin, babanın, ailenin herhangi bir ihtiyacı olduğunda, işte hastası var, hastaneye gidecek, alışverişe gidecek ya da arkadaşlarıyla bir bardak işte kahve içecek, bir fincan kahve içecek, sosyalleşecek. Çoğu zaman ne yazık ki engellisi olan aileler çocuğunu bırakamadığı için, ücretsiz olarak bırakabileceği yerlerde olmadığı için hayattan kopuyor, sosyalleşemiyor, günlük ihtiyaçlarını görmekte zorlanıyor ya da konu komşuya emanet etmek zorunda kalıyor ya da aile yakınlarıyla birlikte yaşamak zorunda kalıyor. Tabii bu daha da aileleri zorlayan şartlar haline geliyor. İşte o ailelerin hayatını kolaylaştırmak için biz İzmit'te kısa mola merkezlerini hayata geçirmeye başladık bile. İlkini İzmit Kuruçeşme mahallemizden, Kuruçeşme Yaşam Merkezimizde gerçekleştireceğiz. Kısa mola merkezimiz engelli çocuklarımızın ücretsiz bir şekilde yararlanabileceği, ailelerin istediği zaman günün belli saatlerinde getirip buraya yine alanında uzman eğitimciler, alanında uzman özellikle personelimizin himayesinde ve tabii ki güvenlikli bir alan içerisinde çocuklarını bırakabilecekleri ve dışarıda çıkıp ihtiyaçlarını görebilecekleri bir alan kısa mola merkezi. Sosyal Destek Hizmetleri Müdürümüz Yasemin Hanım, şimdi kısa bir teknik bilgi rica ediyorum. Halkımız da bilsin nedir bu kısa mola merkezleri, halkımız ne şartlarda yararlanacak ve tabii sonra yaygınlaştıracağız. Bunu da söyleyelim. Burada şimdi ilk denememizi yapıyoruz. Bir pilot uygulama burası. İlk Kuruçeşme'den başlıyoruz ama inşallah diğer bölgelere de yine bu ücretsiz bakım alanlarını insanlarımızın ve özellikle kadınların hayatını kolaylaştırmak üzere hayata geçirdiğimiz kısa mola merkezlerini daha da diğer mahallelere de yaygınlaştıracağız. Nedir kısa mola merkezi?
Evet. Başkanım, sizin de söylediğiniz gibi özel gereksinimi olan çocuklarımızın, yetişkinlerimizin 3-25 yaş aralığında olan özel gereksinimli bireylerimizin ailelerinin çocuklarını buraya bırakıp sonrasında kendilerine zaman ayırabilecekleri bir merkez. Buraya başvurularımız internet üzerinden olabilir, yüz yüze olabilir, telefonla başvurabilirler. Bir internet sitemizi zaten oluşturduk. Sonrasında bunların da duyurularını yapacağız. Sadece engelli raporunu bize ulaştırmaları ve hangi gün istediklerini söylemeleri yeterli. Sonrasında güvenle buraya bırakabilirler. Özel eğitim uzmanımız ve yardımcı öğretmenimiz 3 saat boyunca onun bakımını üstlenecekler. Çeşitli aktiviteler yapacaklar burada.
Evet, biraz göstererek de anlatalım.
Gösterelim, evet.
Buranın tefrişatını da hemen hemen bitirdik. Halısı, mobilyası, masası, sandalyesi, oyun alet edevatları, gereçleri ve tabii ki güvenlikli koruma alanlarıyla birlikte oluşturmuş olduğumuz büyükçe bir alanımız burada. Kaç birey ve çocuk buradan faydalanabilecek?
Burada yaklaşık olarak bir seansta 6 çocuğumuzu yararlandırmayı düşünüyoruz. Tabii ki engel durumlarında yine benzerlik olanları bir araya tutacağız.
Arttırabiliriz çünkü alanımız geniş.
Artırabiliriz. Evet, evet. Zamanla artırabiliriz. Burada ne yapacaklar? Sosyal aktiviteler, zihinsel aktiviteler, sportif aktiviteler yapacaklar. Bazen film saatleri, sinema saatlerimiz olacak. Gün boyunca yoğun bir şekilde programlarımız gerçekleşecek. Tabii ki öğretmenimiz gelen çocukların engel durumlarına göre, seviyelerine göre programları düzenleyecekler ve sonrasında aileler işlerini bitirdikten sonra buradan çocuklarını güvenle alıp gidebilecekler.
Burası daha büyük yaş grubu için, hem fiziksel olarak da daha büyük çocuklar ya da bireylerimiz için.
Evet, daha büyük yaş grupları için. Evet.
Burası daha küçük yaş grupları için oyun ve eğitim alanı.
Daha küçük yaş grupları. Evet.
Yine mobilyaları ve özellikle kullanacak alet, edevat ve gereçleri ona göre seçtik ve burada rahatlıkla tabii duvar kağıtları, buranın tefrişatı küçük çocuklara göre yine bu alanımız var, bu alanımız var ve mobilyayı da özellikle çocuklarımızın güvenlikli şekilde burada kalabilmeleri ve oynayabilmeleri için çok hassas davranarak oluşturmuş olduk.
Evet. Evet.
Evet.
Yerlerimiz halı, paspaslarımız, minderlerimiz var. Çocuklar hem yerde de istedikleri gibi oyunlarda oynayabilecekler.
Camlarımız yine kırılmaz.
Evet, kırılmaz, güvenlikli.
Evet, kırılmaz, güvenlikli. Dolayısıyla birçok şeyi düşündük. Yine eğitim olarak bütün alet edevat, depomuz var ve tabii burada mutfağımız var.
Evet, güvenlik kameramız.
Güvenlik kameramız sürekli kayıtta olacak güvenlik kameramız ve burada da bir mutfak alanımız yine çocuklarımızın.
Mutfağımız var.
Bu alan kendi içinde olabildiğince kendi içinde tecritli bir alan. Dışarıya çocuklar ya da işte çalışanlar çok çıkmasın ki engelli çocuklarımızla çalışacağımız için, özel gereksinimli çocuklarımızla çalışacağımız için özellikle böyle ayrı güvenlikli ve sensörlü kapılar yaptık ki rahat rahat kilitlerini böyle herkes açamasın diye.
Evet.
Evet, diğer tarafta sadece engelli bireylerimiz için değil, diğer tarafta burası kartla açılıyor. Kartsız açılmıyor asla. Dolayısıyla rahat rahat çocuklarımız burada. Evet, kapat. Kendi kapanıyor. Güzel. Evet, bu tarafta da Yasemin Hanım gel bakalım.
Burada da sağlıklı olan, sağlıklı normal gelişim gösteren çocuklarımızın oyun oynayacakları, yine vakit geçirecekleri bir alan. Tam da kısa mola gibi kurgulanmış. Sağlıklı gelişim gösteren çocuklarımızın anne babalarının ihtiyaçları olduğunda, herhangi bir kamu kurumu, sağlık kuruluşu ya da bir spor yapmak istediğinde ya da bir arkadaşlarıyla kahve içmek istediğinde buraya çocukları bırakabilecekler. Sonrasında da onlar kendi aktivitelerini yapacaklar ve biz de burada çocuklarla, öğretmenlerimizle, çocuk gelişimci öğretmenlerimizle birlikte güzel, hoşça vakitler geçireceğiz. Burada da hedefimiz yine bakım hizmetini üstlenmek olacak.
Evet. Burası küçük bir kreş aslında. İlkini biz Kadın Girişimciler Merkezi'nde, özellikle Bekirpaşa bölgesinde Kadın Aile Müdürlüğümüzün açmış olduğu Kadın Girişimciler Merkezi'nde ücretsiz çocuk oyun alanı olarak açmıştık. Orada da yine gerek Girişimciler Merkezi'nden yararlanan kadınların çocukları, gerekse merkezden yararlanmasa bile o civarda ya da İzmit'in herhangi bir yerinde oturan kadınlarımız, aileler, işte çarşıda bir işi olduğunda ya da hastaneye gidecek ya da işte bir sosyalleşmek amaçlı ya da kendine zaman ayırmak gibi ne gerekçeyle olursa olsun çocuğumu nereye bırakacağım diye düşünmesin diye ilkini orada açmıştık. Ücretsiz bir oyun alanı, istediği zaman getirip çocuğunu birkaç saatliğine bırakıp işini dışarıda görebiliyordu. İşte burası da ikincisi olacak. Ücretsiz çocuk oyun alanı olarak aslında küçük bir kreş burası. Burada rahatlıkla yine uzman eğitmenler eşliğinde burada çocuklarımız faydalanabilecek. Bu bölgede yaşayan insanlara da büyük fırsat olacak Kuruçeşme bölgesinde. Çarşıya giderken, alışverişe giderken, pazara giderken, hastaneye giderken ya da kendi bireysel işlerini ya da kişisel bakım ne olursa olsun kadınlar rahatlıkla ya çocuğumu nereye bırakacağım ya da komşuya bırakmaya artık çekiniyorum ya da işte güveneceğim kimse yok bırakabileceğim deyip sürekli çocuğunu yanında taşımak zorunda kalan ya da işte o zorlanan kadınlara büyük bir fırsat, büyük bir imkan burası. Ücretsiz çocuk oyun alanı. Gün içerisinde belli saatlerde rahatlıkla çocuğunu bırakabilecek. Yine hem oyun alet edevat gereçler hem de eğitim. Sadece oyun oynamayacak burada çocuklar. Ufak tefek eğitimlere de tabi tutulacaklar. Bir yandan bakımını üstleneceğiz çocukların, bir yandan da ufak eğitim destekleri de vermiş olacağız. Kaç yaş arası Yasemin Hanım burada kabul edeceğimiz çocuklar?
Burada da 3-6 yaş arasında çocuklarımız
3-6 yaş arası. Evet. Burası da 3-6 yaş arası.
randevulu olacak.
Randevulu sistemle yine 3-6 yaş arası ve günlük en az 3 saat, hatta işte çok ihtiyacı olan, işte hastası olabiliyor bazen insanların, bakıma ihtiyacı olan yakınları olabiliyor. Gidip işte evini temizlemek zorunda kalıyor, onun bakımını yapmak zorunda kalıyor, hastaneye götürmek zorunda kalıyor. İşte bazen gerçekten kadınların hayattaki sorumluluklarını da azaltmak için, onlara yardımcı olmak için bu tür merkezler çok ama çok önemli. İşte burası da yine bu bölgeye hitap edecek. Ve nereden olursa olsun rahatlıkla buraya, burası aynı zamanda çok ulaşılabilir bir yer, çok merkez bir yer, Kuruçeşme'nin merkezinde çocuklarını bırakıp bizim himayemize bırakıp işini bitirdiğinde tekrar buradan alıp evine gidebilecek ücretsiz çocuk oyun alanımız, küçük kreşimiz. Peki devam edelim. Kuruçeşme Yaşam Merkezi. Bu arada çok güzel oyun grupları yapmışsınız. Çocuklar burada <laughs> güvenle tırmanacaklar.
Tırmanma.
Bayılırlar çocuklar tırmanmaya zaten.
Mobilyalarımızın çoğu sağlıklı üretim, ahşap, olabilecek kanserojen madde içermeyen plastikler kullanmadık. Sağlıklı mobilyalar, çevreye duyarlı üretimden gelen mobilyalar ve çocukların tabii ki gelişimine kötü etki etmeyecek kanserojen madde içermeyen mobilyalar tercih ettik ki çocukların sağlığı her şeyden önemli. Onlara da o detaylara da olabildiğince çok ama çok dikkat ettik. Oyuncaklar çok güzel. Çocuklar burayı çok sevecekler. Yine halı, tabanımız halı.
Evet.
Yine kilitli bir kapı, güvenlikli ve tabii ki özellikle de kamera sistemi. Sürekli izlenebilen ve kayıt alınabilen kamera sistemi. Neyse. Evet. Başka neresi geliyor? Devam edelim. Burası da Kültür Müdürlüğü'nün kullanacağı bir sanat odası. Doğru mu? Kuruçeşme Yaşam Merkezi'nde yok yok. Özellikle 5-6 ayrı müdürlüğümüzün burada faaliyet yürüteceği, özellikle bu bölgede yaşayan insanların sosyal imkanlarını arttıracak, kültürden sanata, sağlıktan spora birçok alanda hizmet alabileceği bir yaşam merkezi burası. Burada ücretsiz diyetisyen, ücretsiz psikolog hizmetinden tutun da ücretsiz çocuk oyun alanı, engelli bireylerimiz için ücretsiz kısa mola merkezleri ve tabii ki ücretsiz sanat merkezleri de bu binanın içerisinde her şeyi düşündük. Evet, burası bir dans odası ve kurs odası.
Evet, burası halk dansları topluluğunun hem dans edebileceği hem de gönüllülerine eğitim verebileceği bir dans salonu. Bir diğer dans salonumuz da diğer tarafta. Bale, street jazz ve halk danslarından oluşan koreografilerin de oluşturduğu sahne İzmit Halk Dansları topluluğu gibi yeni dans gruplarının da eğitim verebileceğimiz bir alan olarak tasarladık. O yüzden dansın her figürünü duvarlara yansıttık ki kursiyerlerimiz de her alanda istedikleri noktada eğitim alabilsinler diye. Başvuru koşulları ve başvuru formlarımızı yakın zamanda duyuruya çıkacağız. Eğitmenlerimizle birlikte burada gönüllülerimizi bekliyoruz.
Evet, aynı zamanda hobi grupları da yine buralarda bizden destek isteyen hobi grupları buraları ücretsiz şekilde kullanabilecek.
Evet.
Ona göre dizayn edildi. Aynalar, duvarlar, resimler ki kendi ressamlarımız yine yaptı buraları. Yine her şeyi buram buram sanat kokuyor. Burası gönüllü gruplarımızın da kurs almak isteyen buradaki gençlerimizin, kadınlarımızın da hizmetinde olacak güzel bir sanat odası. Evet, diğer tarafta bu ilk odamız.
Diğer tarafta da bale salonumuz var.
Evet.
Yani çok amaçlı salon olarak organize edecek.
Tamam.
Hemen sol tarafımızda gördüğümüz alanı soyunma odası olarak dizayn ediyoruz.
Evet.
Camlarımız gidilecek, soyunma dolaplarımız gelecek.
Tamam.
İçerisinde oturma gruplarının da olduğu çok amaçlı kullanabilecekleri bir alan haline getiriyoruz bu tarafı.
Tamam. Buradaki işimiz biraz daha devam ediyor.
Koridorun diğer tarafında diğer odamıza geçelim.
Evet. Haydi bakalım.
Evet, burası da daha büyük diğer salonumuz. Bale odamız. Doğru mu?
Evet, burası daha çok balede aktif kullanacak. Küçük yaş gruplarından itibaren öğrencilerimizi burada misafir edip bale eğitmenlerimizle birlikte keyifli bir vakit geçirmelerini, aynı zamanda da sanata dönük eğitim almalarını sağlayacağız. Aynı zamanda hobi gruplarımız içerisinde de haftanın belirli gün ve saatlerinde uygunluk planlayıp onların da kullanımına açık hale getireceğiz bu alanları.
Güzel olmuş. Evet. Son rötuşlarımızı yapıyoruz artık. Peki bu katta başka ne var? Evet. Yukarıda ne var? Tamam, peki. Devam edelim.
Devam et.
Devam.
Hayır, yok ya.
Bir spor var. Orada da halı var mı?
Yok başkanım, sorun yok orada. 16 gün açılışa hazır olacak.
Ha?
Bir spor salonu.
Evet. Ve az önce de aşağıda söylediğim gibi burası bir yaşam merkezi. Bu yaşam merkezinde spordan sağlığa, kadından çocuğa birçok hizmet alanını, detayını düşündük. Burasını Spor İşleri Müdürlüğümüz kullanacak. Çok amaçlı bir spor salonu burası. Kadınların, gençlerin, beylerin değil mi rahatlıkla kullanabileceği bir spor merkezi. Evet müdür bey, bilgi ver bakalım.
Başkanım şimdi normalde bizim zaten bu alanda kadınlarımız fitness'ı, aerobik çalışmalar yapacaklar. Zumba çalışmaları yapacaklar.
Fitness, zumba, aerobik,
Aerobik çalışmaları burada yapacaklar zaten. Yani katılım şu an bizim kondisyon da bisikletimiz var, güç bantlarımız var, çemberlerimiz var.
kondisyon.
Yani kadınlarımız neyse malzeme hazır, hepsi hazır.
Malzemelerini de aldım diyorsun. Hepsini de dizdim diyorsun. <laughs> Ha, step tahtaların da var.
Step tahtalarım vardı, hepsi hazır yani. Soyunma odalarını hazırladık kadınlarımıza.
Güzel.
Hocamız da hazır. Şimdi açılışa hazır şekilde bekliyoruz başkanım.
Sen açılışa hazırsın.
Hazır. Camları da zaten kaplama yaptım.
Sen tavanları da mı değiştirdin?
Tavanlar değişti, onlar da değişti.
Niye? Buranın tavanları niye değiştirdin?
Bazıları farklıydı.
Var mıydı? Ha.
Daha büyük.
<laughs> Peki, soyunma odalarımız ne taraftaydı?
Camlar kaplandı. Dışarıdan kimse
Buradan geçiyorduk. Peki yine salonun içerisinde soyunma odalarında özellikle iç kısımda yaptık ki kadınlar rahat rahat çekinmeden burada.
Şurası hocamızın kendi isteği burada, orada depo olarak kullanacak malzeme. Hoca kendisi kalacak hocalarımız burada. Şurası da kendi kadınlarımızın soyunabileceği rahat arkada olması.
Evet, yine soyunma, duş, WC burada içinde her şeyi dışarıya çıkmadan rahatlıkla kadınlarımız burada hem duş hem WC imkanları
Sağ
Üst boyutta standartların üstünde konforlu bir şekilde kullanabilecekler. İçeriği de bir göster. Rahat rahat kadınlarımızın işi rahat olsun diye.
Zaten malzeme çoğu başkanım biz kendi gelirimizle satın alma yaptık.
Öyle mi?
Bunlar kendi imkanlarımızla yapmış olduğumuz askılar var.
Ha, tamam. Şunları renklendirin. Boyasınlar.
Onları şey.
Bunları boyasınlar.
Tamam.
Bunlar gerçi boyanmaz da şunlar boyanır.
Boya bunlar tekrar sileceğiz başkanım. Şimdi silirken onları boyatırım ben başkanım.
Tamam. Şunları boyasınlar. Renkli olsun birazcık.
Dur.
Şeyler biliyor, böyle değişik renkli boyuyorlar.
Hayır. Dışarıdan kapı camı ben yapmadım. İşte basın yayını biz yapacağız dedim. İçerisinden yaptım. İçerisi görünmüyor.
Görünmüyor zaten.
Dışarıdan görünmüyor.
Evet, görünmüyor.
Ve hanımlar nasıl istiyorsa öyle yaptık onu.
Evet, birçok malzememiz var.
Şimdi bazı malzemeler de var.
Neresi? Evet. Evet.
Burası da çok amaçlı salonumuz olarak teorik eğitimleri vereceğiz.
Eğitim salonu yine.
Evet, eğitim salonu ve diğer odaları da atölyelerimiz olarak tefriş ediyoruz.
Tamam. Tamam. Kurs odalarımız var aynı zamanda. O kurs odaları da yine şu anda eksiklikleri tamamlanmaya devam ediyor. Ve biz burayı inşallah Mart ayında tamamen resmi olarak açılışını yapacağız. Ama Mart'tan önce de bir 15-20 gün içerisinde öngörümüz buranın bütün tefrişini, her şeyini bitirmek ve hizmete biz erken açacağız. Hizmete alacağız. Halkımız kullanmaya başlayacak. Resmi açılışı da Mart'ın ilk haftalarında inşallah gerçekleştireceğiz. Yukarısı salonumuz olacak. Bitirdin mi?
Tamam.
Çok amaçlı salonumuz olacak. Çok amaçlı salonda rahatlıkla bu bölgenin ihtiyacı olan herhangi bir cemiyet, etkinlik, toplantı, eğitim, birçok derneklerden şahıslara kadar kullanılabilecek bir çok amaçlı salonda yaratmış olduk. Orayı da bittiğinde inşallah sizlere göstereceğiz.